Merhaba arkadaşlar, ben Sergio. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşımı Justin Bieber Boyfriend şarkısıyla prankleyeceğim. Türkçe olacak. Bugün videoma gelmedi. Onunla birlikte video çekmem gerekiyordu ama gelmedi. O yüzden cezasını çekeceksin abi. Yapacak bir şey yok. Şimdi başlayalım. Video başlamadan hemen abone olmayı unutmayın, like atın. Çok yardım ediyor çünkü. 2K olacağız yakında, 2K takipçi, o yüzden yardım edin. Söylesene, tamam hadi başlayalım. Sözlere de bilgisayardan bakıyorum. Snapchat'te trollüyor şu an. Trolledi Snapchat. Eğer senin sevgilin olsaydım gitmene hiç izin vermezdim. Hadi abi.
If I was your boyfriend, I'd never let you go.
Bakalım. İnşallah güzel bir tepki verir, onu bekliyorum ben. Çünkü kendisi erkek yani, öyle şey yanlış anlamayın, ben gay falan değilim de. Bugün videoma gelmedi, o yüzden trolleyeceğim onu. Ne diyor? <laughs> Daha önce hiç bulunmadığın yerlere götürebilirim.
I could take you places you ain't never been before.
Daha önce hiç bulunmadığın yerlere götürebilirim. Bakalım ne diyecek. Öbür sözü de direkt şuraya yazalım. Hazır olsun. Şu an bir şey yazmadı. Ben öbür sözleri yazmaya başlıyorum o yüzden. Bebeğim bir. Oğlum şu like şakasını yapıyorsun. Hayır. Abi yakaladı bizi ya. Neyse arkadaşlar, çok erken yakalandık. Bu sefer de Sude diye bir arkadaşımı yapacağım. İsmini tabii ki de koymadım. İyi bir çocuğum ben, iyiyim. İnşallah cevap verir. Tamam. <laughs> Ali'yi yapamadık. Anladı. Normal anlaması tabii ki de. Bakalım. O açtı açtı. Tamam. Bu seferki kız, o yüzden güzel olacak.
If I was your boyfriend, I'd never let you go. I could take you places you ain't never been before. Baby.
Bakalım, reaksiyonunu merak ediyorum. Çünkü daha dün buluştuk Sude ile. Şu an dışarıda İngilizce edebilirim, sen yaz cevaplarım. Oo, şu an dışarıdaymış. Ah.
I could take you places you ain't never been before.
Ben bulduğunu yerlere götürebilirim. Hemen şunu da yazalım ki direkt mesaj gelsin, öyle daha iyi. Bakalım ne diyecek.
Baby, take a chance so you'll never ever know.
Elimde gerçekten harcamak istediğim paralarım var. If I was your boyfriend, I'd never let you go. I can take you places you. Ya. Arkadaşlar, ikisi de beni yakaladı. Ali ve Sude ikisi de yakalayabildiler. O yüzden bu video bir fail oldu ama bu part 1. Bir sonraki seferde kimi trollememi istiyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Kardeşimi mi trolleyeyim, annemi mi trolleyeyim? Yorumlarda bekliyorum onu. O yüzden. Ve 200 like almaya çalışalım ve 2000 takipçi. Çok yardımcı olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Social medya linklerim hepsi aşağıda olacak. Biliyorsunuz zaten, takip ediyorsunuz. Yap. Görüşürüz bir sonraki videoda.